Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni içerikler hakkında bilgi edinmek için kanalımıza yayın açtık bugün. Arkadaşlar bugün kanalımızda hangi içerikler hakkında bilgi istediğinize dair sizlerden bilgi alacağım. Yeni içeriklerimizde neler olmasını istiyorsunuz? Arkadaşlarımızı bekleyelim. İsteklerinize göre yayınlarımızı bir sohbet yayın olarak açacağız. Evet. Selamünaleyküm kardeşim, hoş geldin. Aleykümselam. Kanka içeriklerimizden memnun musun ilk önce? Evet. Şimdi kanka yeni içerikler çekeceğiz. Ne olarak istiyorsun mesela? Evet kanka, biz de zaten iyisi için uğraşacağız. Aleykümselam Zeytin Kafa. Hangi oyunlar olarak istiyorsunuz mesela? Evet. İçerikimizi nasıl bekliyorsunuz? Kanka ben genel üzerine oyun olarak seçeceğiz. İstediğiniz mesela oyun tarzı şeyler varsa onları bekliyoruz. İstediğiniz içerik var mı? Forza olabilir. Başka? PUBG. PUBG gelecek. Aynen. Forza falan da gelecek. LoL tarzı. Aynen. Aynen aynen. Sizler için her zaman en iyisini çekeceğiz arkadaşlar. Düşündüğünüz yeni video tarzları olursa açıklama kanalımızda bulabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Herkese iyi günler.